Osman Yılmaz kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu gördüğünüz kağıttan, kağıttan silah nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için bunun için şöyle iki tane kağıt olması yeterli. Şimdi ben bunları yapıp geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, birincisini yaptım. Şimdi sıra ikincisini yapmakta. Evet arkadaşlar, ikincisini de yaptım. Gördüğünüz gibi bunu şöyle yaparsın. Evet, böyle yaparsın. Şunu da bekleyin görmeniz için şöyle yapayım. Bunu da şunun, bak bunun arasına koyarsın. Şöyle böyle oldu. Şimdi ötekisini de öyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Ve ötekisini öyle yaptım. Bakın şöyle oldu. Evet. Burası biraz zorlayıcı olacağı için ben bunu yapıp geliyorum. Hemen ben bunu yapıp geliyorum. Hemen size şöyle göstereyim. Ne? Evet. Böyle yapıyorsunuz. Ama olacak mı bir bakalım. Olmazsa da zaten ben bunu yapıp gelirim. Haydi canım, tek oldu. Evet. Böyle yaparsınız ve ah, buyurun size aynısı oldu. Evet. Siz de bundan sonra kağıttan silah yapabileceksiniz. O zaman ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.